Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, deneyimli kripto para analistlerinden biri olan Peter Brandt, finans piyasalarında yaklaşık kırk sekiz yıllık bir deneyime sahiptir. Deneyimli analist aynı zamanda kripto alanında da büyük bir deneyime sahiptir ve birçok kişi tarafından yakından takip edilmektedir. Analist şu an itibariyle Bitcoin'in yaşadığı son düşüşlerden sonra önemli bir açıklama yaptı ve hangi seviyenin kritik bir nokta olduğunu aktardı. Sözlerine şu şekilde devam etti. Genel kural, haftalık grafik günlük grafikten daha güvenilirdir. Günlük grafik gün içi grafikten daha güvenilirdir. Grafik desenleri işe yaradıklarından daha sık başarısız olurlar. Bitcoin dik açılı bir genişleme üçgenini tamamladı. Bitcoin'in kırk iki bin dört yüz doları kaybetmesi olumsuz bir işaret diye sözlerine ekledi. Baktığımızda bundan dolayı bir süre daha olumsuz hava kripto para piyasasında devam edebilir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlere yönelik bu seviyelerin aşılmasını beklemek veya aşağıdaki daha önemli destek noktalarından pozisyonlar almak çok daha sağlıklı olacaktır. Aşağıdaki önemli destek noktası ise otuz altı bin dolar civarında yer almakta. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.